Bu metinde belirtilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Cahiliye Araplarına göre bir kişinin soyu sadece oğulları tarafından devam ederdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin iki oğlu küçük yaşta vefat ettikleri için müşrikler kendisini ebter, yani soyu devam etmeyen biri olarak görmeye başladılar. Allah Celle Celaluhu bu sureyi indirmekle cahiliye dönemine ait olan bu yanlış inancı ortadan kaldırdı. A. Asır suresi, B. İhlas suresi, C. Maun suresi, D. Kevser suresi. Peygamber aleyhissalatü vesselamın oğlu Kasım ve Abdullah küçük yaşta vefat ettikleri için müşrikler artık suyu kesildi, suyu kesik anlamına gelen ebter dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzülmemesi ve bu yanlış inancı ortadan kaldırmak için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'den bir sure gönderdi. Sorumuzda da bu surenin hangi sure olduğu soruluyor. Buna göre sorumuzun çözümüne bakalım. Eğer sureleri ezbere biliyorsanız şöyle bir düşünelim. İçerisinde ebter kelimesi geçen hangi sure var? Mesela Asr suresi de geçiyor mu? Ya da İhlas suresi ya da Maun suresi. Dikkat edelim. Evet, Kevser suresini bir hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. İçinde ebter kelimesi geçen Kevser suresidir. Buna göre cevabımız D seçeneği olacak. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ile ilgili hazırlamış olduğum deneme sınavı soruların çözümünün sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.